Can Can! Eyvah eyvah! Ya golük nerede? Yok mu?
Diyarbakır'ın Merkez Sur ilçesinin kırsal Erimli Mahallesi'nde iki bin yirmi dört yılı Temmuz ayında doğup Eylül ayında ahırın yakılması esnasında korku ve panik geçiren buzağı çevresindekileri tekmeleyip kaçmaya başladı. O günden itibaren yakalama çalışması yapan sahibi Sıdıka Kut ve yakınları firari buzağıyı yakalayamadı. Mahalle muhtarının başvurusuyla belediyeden uzman ekipler de yakalama çalışmalarında başarısız olunca buzağıyı uyuşturmak için muhtara tabanca verilip zimmetlendi.
Ama bir vurdu. Şu çukurun içine düştüm.
Hevêjê pêtir bû.
Ben oldum pet.
Mahalleli ve buzağının sahibi yaklaşık sekiz aydır arazide yaşayan buzağının yakalanmasını bekliyor.
Bana böyle bir baktı. Bana bir vurdu. Ben aniden pet. Ondan sonra dışarı çıktı. Bu hayvan o günden beri bu hayvan Dicle kenarında artık yabancı olmuş. Bu hayvan çok korkmuş. Tam şu anda sekiz aydır bu hayvan dışarıda. Tam bir kış geçti. Yine bak e, buğdaylar bile yoktu. Bak buğdaylar bile yoktu. Hiçbir şey yoktu. Bak buğdaylar şimdi yine biçer gelecek. Yine o hayvan yine dışarıda, yine dışarıda, yine dışarıda. İnsanlar hiçbir zaman sevmiyor. İnsanlar gördüğü zaman kaçıyor. Hayvan gördüğü zaman kaçıyor. Çakal olsun, kurt olsun, domuz olsun. Kimsenin yanına gitmiyor. İmkansız. Kendi kendine, yani kendi kendine şu anda Dicle kenarında maç yapıyor. Kimse yaklaştıramıyor kendine. Abi Allah vermiş ona. Ot çok, Dicle kenarı su çok. Öyle bir olmuş ki sen bir gör. Maşallah maşallah. Tam yani öyle müthiş bir hayvan olmuş. Tam can olmuş yani. Can Can! Eyvah eyvah! Ya golük nerede? Yok mu?